Halk arasında kepçe kulak olarak bilinen hastalık, yani prominent ear, yani kulakta olması gereken şu gösterdiğim kıvrıntının olmaması ve kafatasıyla kulağın ucunun açısının fazla olmasıyla karakterizedir. Bu doğumsal bir problemdir. Çok nadir nedenlerde travma sonrası, kaza sonrası bu oluşabilir. Fakat büyük çoğunlukla bu genetik bir özellikten kaynaklanan bir doğumsal problemdir. Aslında bir duyma problemi yol açmaz. Fakat hastalar belirgin kulakları nedeniyle işte saçlarını hep uzatmaya çalışırlar. Saçlarını bağlayamadıklarından şikayetçi olurlar. Ve tabii ki arkadaş çevrelerinde çok fazla isim takılırlar. Ve bu isim takılması sonucunda oluşan duygusal örselenme hayatın birçok aşamasına negatif etkisi olabilir. O yüzden ben kulak gelişiminin tamamlandığı 6 yaşından itibaren böyle bariz sıkıntıların olduğu hastalara kepçe kulak operasyonu öneriyorum. Bunun için 18 yaşına, 15 yaşına gelmeye gerek yoktur. Tekrar belirttiğim gibi kulağın büyümesi 6 yaşında sonlanır. Ve bu zamandan sonra her an bu ameliyat yapılabilir. Tabii ki çok küçük çocuklarda genel anestezi tercih ediyoruz. Fakat normal iletişim kurabildiğimiz dayanıklı insanlarda lokal anestezi altında 1 saat 45 dakika süren bir işlem ile sonuçlanır. Dışarıdan iz belli olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü biz bunu kulağın arkasından girerek yaparız. Bu olması gereken kıvrımı oluştururuz. Daha sonra kulağın kafatasına olan yakınlığını sağlayıcı dikişler koyarız. Ve bu dikişler de kalıcı dikişler olarak konur. Ve operasyondan çok sonra bile sağlamlığı korunur. İşlem yaklaşık 1,5 saat kadar sürüyor dedik. İşlemden sonra bir hafta boyunca gece gündüz bir tenisçi bandı hastadan kullanmasını isteriz. Bu çok önemli. Hem buradaki ağrıyı azaltmak açısından, hem şekil almasını sağlama açısından, hem de şişme gibi, kanama gibi komplikasyonları önleme açısından bu bandaj uygulaması, tenisçi bandı uygulaması çok önemlidir. Hasta bir gün pansumanlı kalır. Ertesi gün pansumanlar açıldığında oraya bir tenisçi bandı yerleştirilir ve hasta sonra tekrar birinci hafta kontrole çağrılır. Bazı hastalarda alınacak dikişler konabilir. Fakat çoğunlukla kendi kendine eriyecek, dökülecek, eriyen dikişler kullanılır. Dolayısıyla hastalar operasyondan sonra ikinci gün ya da üçüncü gün bulundukları şehre, hatta ülkeye seyahat edebilirler.
Bu işlemin duymaya en ufak negatif etkisi olmaz. Ne gibi komplikasyonlarla karşılaşıyoruz bu işlemden sonra? En sık gözüken şey şişlik ve morluk ve hematomun dışında her iki kulak arasında farklılık olması. Tabii biz çoğumuz da fark etmiyoruz. Aslında her çift yaratılan organ birbirinden farklıdır. Her iki burun deliğimiz, her iki gözümüz, her iki göz kapağımız ve tabii ki kulaklarımız. Fakat bu hastalar yeni ameliyat yaptırdıkları için ufak tefek farklılıkları çok ön plana çıkarabilirler. Fakat müsterih olsunlar ki nerede yaptırırsa yaptırsın bu farklılıklar zaman geçtikçe ortadan kalkmaktadır.